Bu sana geldi.
Aa,
Aa, nelere harcadın yine paranı Ahu?
hiçbir şeye 5 kuruş para harcamadım vallahi. Bu küçük bir hediye.
Gizli bir hayranım mı acaba?
Ay çok merak ettim. Kimmiş o hayra?
Yabancı biri değil canım. Kocam.
Hocam mı? Hocam niye sana hediye aldı?
Ay, ay Cenk'cim sen harikasın ya. Tam istediğim modeli almış, istediğim renkte. Ya muhteşemsin sen Cenk. <laughs>
Sen var ya sen. Sen çok sinsisin ha. Resmen yönetici olman karşılığında rüşvet almışsın Cenk'ten.
Aa ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Bu küçücük bir hediye sadece canım. Ne alakası var rüşvet falan.
Sen var ya sen. Çok fenasın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyin yöneticiliği?
Şimdi apartman yöneticiliği sırası Cenk'teydi. Tamam mı yani? Cenk'e gelmişti. Ondan sonra Cenk de işte Ahu'yu ikna etti. Küçük bir rüşvet karşılığında.
Aa ama çok ayıp ya.
Sana ayıp ya. Ben ne zamandır bu kahve makinesini istiyorum. Senin haberin var mı? Cenk de gitmiş sana almış bana almak yerine.
Ne yapayım? O zaman sen olsaydın ya apartman yöneticisi. Allah Allah.
Benim ne işim olur ya? Bana ne?
Ah be bal.
Hı?
Çok ucuza gitmişsin ya. Ben daha büyük bir hediye isterdim.
Ah benim canikom. Hiç öyle düşünme sen. Öyle küçük bir şey değil. Apartman yöneticisi olmak zaten yeterince büyük bir hediye benim için. Yani şöyle düşün, anlayamazsın diye açıklıyorum hayatım.
Evet.
Şimdi mesela sen salı pazarı gibi o arka balkona böyle çamaşırlarını seriyorsun ya. İşte onları artık asamayacaksın. Onu ben engelleyeceğim, yetkim olacak.
Yapamazsın.
Ama
Yapar.
ya da şöyle düşün. Her daire zamanında çöplerini dışarı çıkartacak. Neden? Çünkü ev çöp kokuyor ya, onun için.
2-3 kere unuttum, ne var?
Ben onu bunu bilmem Derincim. Ayrıca şöyle bir şey de var bildiğim kadarıyla. Apartman kurallarına uymayan kiracıları evden çıkarma yetkim de var benim.
Bunu da yapabilirim.
Yapar.
<laughs> Ve evde bana kalır.
O zaman
Ay takıldı bu o zaman ne?
ben de apartman yöneticiliğine adaylığımı koyuyorum.
<gasps> Aday olabilir mi?
Olur. İsteyen herkes aday olur.
Olabilir.
Kahve mavi istemiyorum senden ha.
İşte geldi. Aşkım, canım aşkım.
Cenk sen ne işler açtın başımıza ya?
Aa aşkım ne kadar tatlış bir masa olmuş. O Brüksel lahanaları yerim ya. Çok güzel olmuş aşkım.
Pardon.
Hem tatlış, romantik ve iki kişilik bir masa.
Pardon.
Merak etme Cenk. Yemek yemeye gelmedik zaten. Küçük bir sorunumuz var da.
Romantik, tatlış ve sorunsuz bir masaydı. Yapacak bir şey yok. Evet. Nedir sorununuz acaba?
Sorun dediğim gibi küçük bir sorun. Şu 1.20'lik kız.
Derin. Allah aşkına ne yaptın sen yine?
Derinciğim de apartman yöneticisi olmak istiyor Cenk Bey.
Ya
Hayda. Ya Derin nereden çıktı bu?
O gücü ben de istiyorum.
Ya tamam. Sen de seneye ol yani.
Hayır, ben şimdi istiyorum. Hemen istiyorum, bu sene istiyorum.
Derincim. Bak yemin ediyorum ortalığı karıştırıyorsun. Yapma gözünü seveyim. Gel vazgeç şu sevdadan.
Tamam, vazgeçerim.
Tamam vazgeçti. Oldu bitti. Hadi gidin.
Bana bir araba al, vazgeçeyim.
Yok. Ben sana nasıl araba alayım? Acaba ben sana niye araba alıyorum şimdi?
Ben dedim, ben daha büyük bir hediye isterim demiştim. Dedim.
ben bu yaştan sonra yenilmeyi hazmedemem Cenk. Bunu bil. Yani adaylığımı koyarım, sonra kaybederim filan. Hayatı sana zehir edebilirim.
Hiç merak etme Ahucuğum, benim oyum sana.
Heh, duydun değil mi? Onun oyu bana. <laughs> Oyu bana. 1-0. Hadi bakalım.
Öyle mi Cenk? Benim yerime ona mı oy vereceksin?
E ne yapayım yani, seçimlere Ahu'yu ben soktum şimdi. Desteklemezsem ayıp olur.
Tabii ayıp olur. Ayrıca sadece ayıp olmakla kalmaz biliyor musun? Ümüğünü sıkar, gözlerini oyarım.
Ümüğümü sıkar, gözlerimi oyar.
Tatlım. Oh be.
Hop. Ya sen bir sakin olur musun ya?
Sinir kadın ya, sinir. Sinir kadın sinir. Sinir yani, sinir.
Ya sen boş versene. Ne yapacaksın apartman yöneticiliğini falan ya?
Ha? Boş elimle beni apartmandan attırsın değil mi?
Ya o işler o kadar kolay mı zannediyorsun sen? Önce bir ton imza toplaması gerekiyor herkesten.
Neyse ne. Bak bu iş artık namus meselesine döndü. Bu iş artık namus meselesine döndü. Tamam mı?
Sen acaba birazcık abartıyor musun?
Ben mi abartıyorum? Sen görmedin mi bana nasıl çalım attığını? Bak ben sana söylüyorum. Benim ne yapıp edip apartman yöneticisi olmam lazım. Şimdi o yüzden bana yağ, un, şeker, krema evden ne varsa çıkar. Çıkar, çıkar, çıkar. Çıkar, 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 çıkar.
Tamam çıkar.
Güzel yerde tutuyorsun, aferin.
Sen acaba şu anda tam olarak neyin peşindesin? Çünkü ben birazcık tırsmaya başladım Derin.
Hı hı. Apartmandaki diğer oyların peşindeyim. Benimle misin?
Bilemedim Derin ya.
Benimle misin?
Evet seninleyim.
Teşekkür ederim.
Hah. Yine reklam. Kesin abur cubur gösterirsiniz şimdi.
Mükemmel köftesiyle inanılmaz bir lezzet. Mangal ateşinde hamburger. Siz de ısırmak istemez misiniz?
Hamburger. Lan ben bu saatte nerede bulacağım hamburgeri? Geç.
En altta nefis parmesan peyniri ve domates sosu. Üstünde pepperoni ve mantar parçaları.
Pizza.
İşte sana nefis bir pizza.
Oğlum bilerek mi yapıyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsunuz? Televizyonu dişleyeceğim şimdi. Geç. Börek. Yeter be, yeter ya. Yeter, olan var olmayan var kardeşim. Bu nedir ya? Bitmedi pizzasıdır, böreğidir. Börek kokuyor. Delirdim. Yok ya, niye delireyim? Sağda solda börek kalmıştır kesin. Mutfakta kal... Yok ya, evde mutfak yok. Börek kokuyor. Vallahi billahi börek kokuyor. Börek kokuyor.
Ah, iyi ki açtın kapıyı, zile basmaya çalışıyorum.
Bunlar ne?
Bunlar sana. Girebilir miyim?
Çıldırdın mı sen? Ne demek girebilir miyim? Sen iste, evi üstüne yaparım ben.
Takip et gel. Takip et. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
İstersen kanepeye alayım seni.
Tamam o zaman.
Hayırdır Derin? Neyin adı bu?
Anlamadım.
Yani sana böyle aç fakir doyur, doğan kabul olur mu dediler. Bu saatte nereden çıktı bunlar?
<laughs> Yok öyle bir şey değil. Ben evde oturuyordum. Çok sıkıldım. Ondan sonra ne yapayım ne yapayım dedim. Hadi Derin dedim kalk bir çörek börek yap Levent'e götür.
Derin. Ver onları bana Derin. Ver onları bana.
Al bunları. Güzel olmuş mu? Beğendin ha? Biraz yavaş ye yalnız boğulacaksın. Oh. Afiyet olsun. Biraz yavaş mı yesen acaba boğulacaksın? Hı?
Vallahi çok iyi geldi ya.
Oh, afiyet olsun.
Ölmüşlerin canına değsin.
Oh.
Yani sen bana bu iyiliği yaptın ya. Dile benden ne dilersen.
Aslında çok küçük bir ricam olacaktı.
Ne istersen yaparım ya bak, ne istersen.
Oh. Süper. Afiyet olsun. <clears throat> İyi misin? İyisin. İyisin. Hoppa. Oy.
İyi akşamlar Ahu.
İyi akşamlar Levent'ciğim. Ne haber? Ay bana bak. Ay ne kadar yakışıklı görünüyorsun. Bu üstündekiler sana acayip yakışmış renkleri falan. <laughs> Ya müsaitsen seninle 2 dakika bir şey konuşmak istiyorum ben. Müsait misin?
Müsaitim de bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak? Hiçbir şey yok yani. Duymuşsundur. Apartmanda toplantı yapılacak yani. Yönetici seçilecek.
Hı hı, duydum.
Ben de aday oldum işte. Ya aslında söylememe gerek yok biliyorum ama oyunu bana verirsin herhalde değil mi? Onu söylemeye geldim.
Oyumu sana veremem Ahu.
Ne demek Ferhat? Niye?
Çünkü oyumu derine vereceğim.
Ne? Ne alaka?
Hı hı.
İyi akşamlar Levent'ciğim, görüşürüz.
Yine beklerim.
Çok geç kaldın Ahucuğum.
Çirkinsiniz. Üstündekiler de iğrenç. İyi günler.
İyi günler. Ahucuğum. Makaronlar ne zaman çıkacak? Müşteriler soruyor.
Ne oluyor buna böyle? Niye cins cins bakıyor? Hayır, nedir bu havalar yani? Anlayamadım da.
Bana dön bana. Bana bak. Beni duyuyor musun? Makaronlar ne zaman çıkacak? Müşteriler soruyor diyorum.
Ecem, benim bu sorunu çözmem lazım. Yoksa gerçekten olay çıkacak.
Ben şimdi bir çığlık atacağım. O zaman olay çıkacak. Derin. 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 Eklerler ne durumda Derin?
Ne diyor benim hakkımda?
Ekler diyorum Derin. Ne durumda?
Ona ne yiyeceklerden?
Derin ben diyorum ya eklerleri.
Levent'in oyunu aldım ya, çıldırdı.
Derin, ekler ne durumda ya? Müşteriler bekliyor.
Ben böyle adamı ekler beşle çarparım.
Ne konuşuyorsunuz orada acaba Derin Hanım? Bıdır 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 dedikodu mu yapıyorsunuz ha? Cesaretin varsa geç karşıma insan gibi söyle ha?
Diyorum ki, Ahu ablam kaybediyorsanız.
Bir oy aldım diye havalara girme hemen. Seni elimden kurtaramaz o zengin deden.
Dedem. Benim dedemin 5 fabrikası var. Seni sandığa gömeceğim bu pazar.
Kızlar siz ne yapıyorsunuz?
Ya Ecem, yani sen de bir dur. Yani her olayın içinde olmak zorunda değilsin değil mi? Şurada iki yetişkin insan gibi didişmeye, tartışmaya çalışıyoruz yani lütfen. Bir tartışıyoruz insan gibi aramızda ya. Hah.
Sen mi laf sokuyordun, ben mi laf sokuyordum?
Ben de en son sen söyledin.
Aha.
Evet, dur.
Aynen sen de canım.
<clears throat> Bir saniye. Cürmün kadar yer yakarsın. Anan baban olmasa aç yatarsın.
Kadın, kadın! Benim adım Derin. Seni çıtır çıtır yerin.
Yerin mi?
Yerin.
Ahudur benim adım. Senin ağzına çarparım, çarparım.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Ya çarparım dedim ya.
Ya bir sus. Sen bir sus. Ne şiddet bu Celal ya.
Ah.
Allah'ım içeride müşteriler var. Ya bir durun. Güç zehirlenmesi yaşıyorsunuz şu anda ya.
Kaybedeceğini anladı ya. Sinir yaptı ah ablam.
Ablan sana neler yapacak neler. Dur daha yeni başlıyorum. Derin baby'si.
Elindeki tek oy da gitti. Haberin yok.
<laughs> Bak nasıl güldüm çünkü komik. Cenk bana bunu asla yapmaz.
Göreceğiz. Ben oyunu büyük oynarım yavrum.
Ne yapacaksın acaba? Ne yapacaksın acaba?
Bu hastaları ya. Çekil şuradan.